Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın en iyi mekanik klavyeleri arasında sayabileceğimiz Logitech'in G513 adlı oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve umarım hepinizin keyfi yerindedir. Keyifli bir vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle beraber şöyle yanımda da görmüş olduğunuz Logitech'in G513 Carbon adlı oyuncu mekanik klavyesini incelemesini yapacağız arkadaşlar. Ama incelememize geçmeden önce videoya şöyle güzel bir like bırakın ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir saniyeni ayırarak abone olursan benim için gerçekten çok iyi olur. Sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu yüzden bu adımları uygulayarak bana destek olursanız gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Bunları da dedikten sonra isterseniz videomuza başlayalım. Evet, öncelikle her zaman olduğu gibi kutu incelemesiyle başlamak istiyorum. Kutumuzun ön yüzeyine baktığımız zaman şöyle bir klavyemizin görüntüsünün yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Sol üst tarafına baktığımız zaman G513 Carbon yazısını görebiliyoruz ve yine alt tarafında Logitech'in bir sembolü bulunuyor. Bu arada klavye gerçekten çok ağır arkadaşlar. Birazdan ağırlığına da değineceğiz ama şu an elimde tutarken bile kollarım yorulduğunu söyleyebilirim. Kutumuzun tasarımından devam edecek olursak sağ üst tarafa baktığımız zaman RGB Mechanical Gaming Keyboard yazısını görebiliyoruz. Yine burada Türkçe desteğinin olduğunu görebiliyoruz ve hemen Türkçe dil desteğinin yanına baktığımız zaman da Romer G Tactile switchlerinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Birazdan bu switch'in özelliklerine vesaire de değineceğimiz için şimdilik buraları geçiyorum. Ve hemen yanına baktığımız zaman burada Logitech'in amblemi ve yazısı olduğunu görebiliyoruz. Diğer yan tarafları da aynı şekilde yazılmış arkadaşlar. Arka tarafını çevirmek istiyorum. Arka tarafına baktığımız zaman yine burasında klavyemizin bir görüntüsü yer alıyor. Ve yan taraflarına baktığımız zaman burada 4 tane klavyemizin öne çıkan özellikleri olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan video içinde bunları değineceğimiz için şimdilik buraları geçiyorum. Kutumuzun üzerinde de dikkat çeken bazı şeyler vardı arkadaşlar. Bunlar tabii ki kutunun yırtık olmasıydı. Klavyemiz bize iki kutuyla birlikte geliyor ve dış yüzeydeki kutu gerçekten çok ince ve çok zayıf tasarlanmış. En ufak şeyde klavyenin kutusu yırtılabiliyor ve ben de şu an sağımda solumda yırtık olan bir klavye kutusunu elimde tutuyorum arkadaşlar. Klavyeyi alırsanız aldıktan sonra klavyenizin kutusuna daha hassas davranın derim. Şimdi isterseniz gelin kutumuzu açalım. Kutumuzu şöyle açtığımız zaman hemen şöyle bakın. Hani gerçekten çok esnek, çok zayıf bir kutuyla bizim karşımıza geliyor. Şimdilik bunu Kenara aldık arkadaşlar ve asıl olay burada dönüyor. Şöyle siyah kaplı, hiçbir yazı olmayan, hiçbir görsel olmayan bir kutu bizim karşımıza geliyor. İsterseniz hemen şunu açalım ve klavye bu şekilde karşımızda arkadaşlar. Şimdi burada bahsetmek istediğim bir nokta var. Klavyemizin normalde üzerinde bir jelatinle bizim karşımıza geliyordu ancak o da az önce bahsettiğim kutudaki gibi ilk açılırken yırtıldığı için bu videoda onu göstermedim. Aklınızda bulunsun, yoksa klavyemiz bir jelatinle karşımıza geliyor. Zaten bu klavyenin başka kişiler tarafından çekilmiş videolarına baktığınız zaman onları da görebilirsiniz. İsterseniz ben şimdi klavyeyi çıkartayım kutusundan ve gördüğünüz gibi şu şekilde karşımıza geliyor. Gerçekten çok ağır. Klavyemizin kutu içeriğine bakmak istiyorum. Şöyle baktığımız zaman yedek tuşlarının olduğunu görebiliyoruz. Bu tuşlarda Q, W, E, R, A, S, D yani bir oyuncunun en çok kullandığı tuşlar bulunuyor. Peki neden sadece bu tuşlar var? Onları da birazdan değineceğiz arkadaşlar. Yine bu tuşların yanına baktığımız zaman şöyle bir tuş sökme aparatı da geliyor. Şimdilik bunu kenara alabiliriz. Ve hemen bunların altına baktığımız zaman şöylece gerçekten çok güzel bir bilek desteği geliyor. Ben aktif olarak kullanıyorum bu bilek desteğini ve gerçekten işimi çok rahatlatıyor. Birazdan ona da detaylı bir şekilde bakacağız. Şimdi kutu içeriğinden çıkan diğer şeylere de bakmak istiyorum. Şöyle iki parça olmak üzere garanti belgesi ve kullanım kılavuzu kutumuzun içeriğinden çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu ve yine şu siyah kaplı kara kutumu da kenara alabiliriz. Evet, klavyeme de geçmeden önce şu bilek desteğini şöyle çıkartmak istiyorum arkadaşlar paketinden. Bunu da kenara aldık ve şöyle bakın, gerçekten çok yumuş yumuş bir hafızalı pedle bizim karşımıza geliyor. Bilek desteğimiz hafızalı ped olması gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü sizin oyun oynarken veya herhangi bir yazı işi yaparken, yazı yazarken işinizi çok rahatlatıyor, çok kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Elinizde hiçbir şekilde bir ağrı, sızı hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Hafızalı ped olması gerçekten çok güzel ve karşılaştırma olarak şöyle söyleyebilirim. Daha önce Game Power'ın Ogre RGB adlı oyuncu klavyesini incelemiştik. Ucuz fiyatlı, fiyat performans denebilecek tarzda bir klavyeydi ve onda da deri bir bilek desteği bulunuyordu. Tabii ki suni deri bir bilek desteği bulunuyordu. Bunda olduğu gibi ve o bilek desteğini açıkçası ben çok beğenmiştim, çok sevmiştim, çok hoşuma gitmişti. O videoda ulaşmak istiyorsanız şuradan çıkacak veya şuradan çıkacak olan kartları tıklayarak o videoda ulaşabilirsiniz ve hani oradaki o bilek desteğinin neredeyse 1,5-2 katı kadar daha güzel bir hissiyat veriyor, daha güzel bir kullanış sunuyor bizlere. Arka tarafına şöyle geçtiğimiz zaman burada hemen kablolama kanalının olduğunu görebiliyoruz. Zaten bu kablolama kanalı yine klavyemizin üzerinde de aynı hizada konumlandırılmış. Eğer siz burada kulaklık, mouse tarzı kulaklık kablolarını takmak istiyorsanız gerçekten kullanışlı bir şekilde tasarlanmış olduğunu söyleyebilirim. Sağında, ortasında ve solunda olmak üzere toplam 6 tane kauçuk tabanımızın bulunduğunu görebiliyoruz. Bu kauçuk tabanlar da şu an sizin ekranda gördüğünüz gibi klavyemizin bilek desteğinin kaymasını ciddi oranda azaltıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten oyun oynarken veya iş yaparken bizim isteyebileceğimiz bir özellik. Bu da gerçekten güzel olmuş diyelim ve bilek desteğini kenara alalım.
Kenara aldık arkadaşlar. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere arkadaşlar, klavyemizin kendisine. Klavyemize şöyle bir bakıyorum öncelikle arkadaşlar. Gerçekten çok ağır bir yapıda bizim karşımıza geliyor ve gerçekten çok sağlam bir klavye olduğunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Öncelikle tuşlarına bakmak istiyorum. Tuşlarımıza baktığımız zaman şurada sizin en çok sevdiğiniz büyük Enter tuşu olduğunu görebiliyoruz. Ve yine baktığımız zaman kutumuzun üzerinde de yazdığı gibi Türkçe Q dizilimine sahip bir şekilde bizim karşımıza geliyor. Bu noktada klavyemizin tasarımından bahsedecek olursak dikkatimi çeken bir nokta oldu. Şurada görüyor musunuz? Bakın burada bir delik bulunuyor ama buradan ne bir kablo çıkıyor ne içeri girmesine yönelik bir kablo var. Logitech buraya bunu koymuş ama neden koyduğunu bilmiyorum. Hiçbir yerde de vurgulanmamış. Diğer videolara baktığımız zaman Logitech'in ilerleyen süreçte buraya uygun bir şekilde aparatlar tasarlayıp satmak istediğini görmüştük ama ne kadar doğru onu da bilemiyorum arkadaşlar. Onu da böyle belirtmiş olalım ve metal yüzeyine bakalım birazcık. Alüminyum ve magnezyum alaşım bir şekilde karşımıza geliyor ve gerçekten şöyle zaten vurduğunuzda da hissediyorsunuz, aşırı sağlam bir şekilde bizim karşımıza geliyor ve bu özelliği de klavyemizin ağırlığına doğrudan etki ediyor arkadaşlar. Ağırlığına baktığımız zaman ise klavyemizin kendi ağırlığının 962 gram olduğunu, kablosuyla birlikte 1.1 kilogram ağırlığı olduğunu görebiliyoruz. Bu da gerçekten aslında bir klavye için çok ağır bir şekilde karşımıza geldiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Klavyemizin tasarımına arka tarafından devam edecek olursak şöyle iki tane kablolama kanalının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve yine baktığımız zaman sağda, ortada ve solda olmak üzere toplam 6 tane de kauçuk taban bulunuyor. Bunlar da az önce de dediğim gibi gerçekten klavyemizin kaymasını engelleyecek bir şekilde tasarlanmış. Ve yine baktığımız zaman ayaklarımızda şöyle değişik bir yapıda sağa sola açılır bir şekilde karşımıza geliyor. Bunları böyle istediğiniz derecelerde ayarlayabiliyorsunuz. Klavyenizi daha yüksek veya daha alçak bir şekilde kullanabilmeniz için tasarlanmış. Klavyemizin ayaklarının uçlarına baktığımız zaman da yine kauçuk tabanlar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kaymaması için gerçekten güzel bir şekilde tasarlanmış ve klavyemizin arka tarafındaki şu çapraz çapraz çizgiler de bence klavyemize hoş bir hava katmış ama zaten bunları çok göremiyoruz. Bu da aklınızda bulunsun yani. Klavyemizin switchlerinden devam edecek olursak biliyorsunuz Logitech'in kendi ürettiği Romer G switchleri bulunuyor ve bu klavyemizin üzerinde de kutumuzda yazdığı gibi Romer G Tactical Switch bulunuyor. Ancak klavyemizin tam 3 farklı switch seçeneğiyle bizim karşımıza geldiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir tanesi GX Blue switchler, diğer ikisi de Romer G'nin linear ve Tactical switchleri oluyor. Bizdeki de az önce dediğim gibi Tactical Switch ve bu switch'e baktığımız zaman da Cherry MX switchlerinde olan brown switchlere denk geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Gayet sessiz bir şekilde çalışıyor. İsterseniz şimdi klavyemizin çıkardığı sese de hep birlikte bakalım arkadaşlar.
Evet, klavyemizin tuşlarının çıkardığı seslere de hep birlikte bakmış olduk bu sayede. İsterseniz ben şimdi birazcık klavyemin örgü kablosundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok kalın bir şekilde bizim karşımıza geliyor. 1.8 metre uzunluğunda, kalınlığı olarak da aşırı kalın bir şekilde karşımıza geliyor. Bunun en önemli nedeni ise ucunda şöyle iki tane USB çıkışının olması arkadaşlar. Bu USB çıkışlarına baktığımız zaman ise bir tanesi klavyemizi çalıştırmaya yönelik. Zaten onun üzerinde şöyle klavye ibaresini göreceksiniz arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman da klavyemizin şöyle yan tarafında bulunan USB'sini çalıştırmaya yönelik olduğunu görebiliyoruz. Ve bu USB de gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Flash bellek olur, telefonunuzu şarj etmek isterseniz o olur. Kasamıza eğilmeye, kasamıza takmaya gerek kalmıyor. Bu sayede onları oraya takıp gayet ergonomik bir şekilde klavyemizi ve dolayısıyla diğer çevre birimlerini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten klavyemizin tasarımı ve kullanış açısından çok iyi bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Ancak burada eksi olarak söyleyebileceğim bir şey ise klavyemizin bu kadar kalın bir kablolama bir şeklinde bizim karşımıza geliyor olması gerçekten çok kaba duruyor ve eğilip bükülmesi de çok zor arkadaşlar diğer klavyelerin kablolarına göre, ama kullanış açısından şöyle iki tane ucunun olması da benim için iyi olduğunu söyleyebilirim. Yine özelliklerinden devam edecek olursak tuşlarımızın tam 70 milyon tıklama ömrüne sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok uzun bir ömüre işaret ediyor. Yani siz bu klavyeyi aldığınız zaman 3-5 sene çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine klavyemizin üzerindeki Fn tuşları ile kontrol edebildiğimiz tuşlara baktığımız zaman da Fn artı F5, F6, F7 ve F8 tuşlarına basarak klavyemizin aydınlatmaları üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Ve yine multimedya tuşlarına baktığımız zaman da F9'dan F12'ye kadar olan tuşları Fn kontrolü ile kullandığımızda multimedya tuşlarını da aktif bir şekilde kullanabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Ve yine burada gözümüze çarpan bir özellik de gaming modunun olması. Peki bu gaming modu ne işe yarıyor diye soracak olursanız arkadaşlar, gaming mod burada aslında diğer klavyelerde de olduğu gibi Fn artı Windows tuşuna bastığımız zaman Windows'u kapatabiliyoruz. Ancak burada sadece Fn artı gaming modu açtığımız zaman Windows tuşu kapanmış oluyor. Ve yine yazılım programı da bulunuyor arkadaşlar. Logitech'in G-Hub programını indirdiğiniz zaman klavyenizin her türlü özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Klavyenizi kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aydınlatması olsun, makro atamaları olsun, klavyenizin her türlü özelliğine sahip bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten özgürlük verebilmesi açısından klavyemizin çok beğendiğim bir özelliği oldu. Evet dostlar, klavye hakkında her şeyi söyledik. Performansından bahsettik. İsterseniz şimdi bir de fiyatlandırmasına bakalım. Gördüğünüz gibi arkamda akakçe.com açık ve en düşük fiyattan ben klavyemizi sıraladığımda 948 TL'ye sahip olabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bu fiyat aslında pahalı gelebilir. Özellikle uzun ömürlü, kaliteli ve çok sağlam bir şekilde karşımıza geldiği için bu paralar verilebilir aslında arkadaşlar. Ve yine baktığımız zaman arka tarafında Logitech gibi gerçekten çok büyük bir firmanın, çok büyük bir şirketin olduğunu görebiliyoruz. Ben klavyeyi Kullandığım süre zarfında gerçekten çok beğendim. Anlatılacak birçok özelliğinin olması nedeniyle şu an videomuzun da süresi gerçekten uzun oldu. Artık söyleyebileceğim farklı bir şey, başka bir şey olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Eğer eksiklerim varsa yorumlar kısmında bunları bana belirtebilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce like atmayı unuttuysanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.